Evet, hafta içi sürprizlerle dolu bir Premier Lig haftası geçirdik. Geçen hafta ne oldu köşesine bakıyoruz hemen. Şimdi maçları hatırlayalım. Bu hafta sonuna nasıl yansıyacağına bakalım. Haftanın sürprizi 3 takımda sürpriz yaptı hafta içinde. Bournemouth, Newcastle ve Leicester City haftanın sürprizleriydi hafta içinde. 10 maçın 5'inde favoriler kazandı. 10 maçın 6'sını ev sahibi kazandı. Hafta içindeki maçların golcüleri Bournemouth'la Fulham'dı. 4'er gol attılar. Golsüz biten maç olmadı. Burada da ilk yarı 1.5 üst sadece 10 maçın ikisinde oldu. Bu haftaki karşılaşmalarda oynayamayacak olan oyuncuları şimdi ekranlarınıza getiriyoruz Premier Lig'de. Evet, Tottenham özellikle eksikler konusunda çok dikkat çekici bir takım durumunda. Kane, Dele Alli, Davies yok. Newcastle'da önemli eksikler var. Arsenal'de yine defans hattında önemli eksikler var. Manchester United'da Pogba'nın ve Martial'ın durumları belirsiz. West Ham'da Arnautovic'in durumu belirsiz. Nasri de keza aynı şekilde. Liverpool'un defans hattının iki önemli oyuncusu bu hafta da oynamayacaklar. Everton'da da Gueye özellikle durumu yine belirsiz. Crystal Palace'da Zaha hafta içinde kırmızı kart gördü. Bu maçta cezalı. Bournemouth'ta da yine takımın golcüsü Callum Wilson oynamayacak. Francis de yok. Lewis Cook da yok. Bu eksiklerle haftaya giriyoruz Premier Lig'de ve önce West Ham Liverpool maçı geliyor ekranlarınıza şimdi ipuçlarıyla. West Ham ikisi lig biri kupa olmak üzere son 3 maçını kaybetti. 9 gol yedi. Liverpool Premier Lig'de West Ham'a karşı son 4 maçta da 4'er gol attı. West Ham ligde son 4 maçta yediği 7 golü ikinci yarılarda kalesinde gördü. Aykut, ne diyorsun?
Evet, bu karşılaşmada ben şöyle enteresan bir not söyleyeyim. West Ham 90. dakikadan sonra, yani duraklama bölümünde tam 5 gol yedi Murat Fevzi.
Liverpool'da 4 gol attı.
Liverpool'da o süreçte 4 gol attı.
4 gol attı.
Yani bu maçın ikinci yarısı gol vaat ediyor bana. Ben iki tarafında gol atacağını düşünüyorum. Liverpool biraz sendelemeye başladı. City her ne kadar daha fazla sendelemiş olsa da iki tarafta biraz böyle sendelemeye başladı gibi. Arnautovic'in bence kendini kanıtlama, kabul ettirme, ben bu takımda kaldım, en azından sezon sonuna kadar buradayım maçı ve gol atmak için çok uğraşacaktır. Muhtemelen Matip'i oynatacak yine Van Dijk'ın yanında. Gol bulma ihtimalleri bence yüksek West Ham'ın ama Liverpool yediğinden fazlasını atar. Liverpool galibiyetinin oranı çok iyi değildir diye tahmin ediyorum. O yüzden ben bu karşılaşmada karşılıklı gol var ve 2,5 gol üstüne gidiyorum.
Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü Orhan.
Ben çok zor bir karşılaşma. Öncelikle Premier Lig'de çok güzel maçlar var. Bu maçı tercih etmem ama Liverpool'un çok zor da olsa kazanacağını düşünüyorum ama tek farkla. Yani tabii ki Liverpool kazanır oranı da fena değildir.
Ama yükseltmek isteyen,
1.25 Liverpool'un bu maçtaki oranı gerçekten düşük.
çünkü çok formsuz West Ham United ve pazartesi akşam oynanacak olan bir maç. Dediğim gibi normalde kupon alınacak maç değil. Çünkü 1.25'in karşılığı değil. West Ham zor bir maç deplasmanı. Her şeye rağmen.
Özellikle büyüklere karşı.
Liverpool'la bir de şampiyonluk stresi, City'nin arkadaki baskısı hissediyor. Dolayısıyla ben tek farkla Liverpool'un kazanacağını söylerim ama genel olarak bu maça girmemekte fayda var.
Evet, 3.60 handikap 0 oranı. Ben de tek farklı West Ham Liverpool maçında Liverpool galibiyeti düşünüyorum. 3.60 oran. Evet, Leicester Manchester United'la devam ediyoruz. Manchester United Solskjaer'le birlikte ilk beraberliğini, ilk puan kaybını yaşadı. Manchester United'ın deplasmandaki 12 maçından 9'u üst bitti. İki takım arasındaki son 10 maçtan 8'i karşılıklı gollerle geçti. Ligde geriye düştüğü maçlarda en fazla puan toplayan takım Leicester oldu. Orhan, senle başlayalım bu kez. Leicester Manchester United.
Neden biliyor musun? Çünkü Leicester 30 tane gol yediyse bunun 10 tanesini ilk 10 dakikada yedi. Yani 3'te birini ilk 10 dakikada yedi. Dolayısıyla gol yemesine rağmen sonradan bunu toparlama başarısı olan bir takım Leicester. Ben ikisi de formda bir takım aslında. Leicester Liverpool maçında da çok iyiydi yine. Büyük takıma karşı her zaman altı büyüklerin belalısı Wolverhampton'la beraber ikisi. Birincisi
Vardy bu sefer atamadı ama belki Manchester United boş geçmez.
sürprize açık bir karşılaşma bu bir. Çok gol vaat ediyor bana.
Evet.
Özellikle Leicester'ın ilk dakikalarda yemesi, Manchester'ın formuyla eklersek eğer ilk yarı 1.5 üst gibi yüksek oran önerebilirim. Toplamda da 2.5 gol üstü bu hafta gördüğüm en banko tahminlerden birisi Leicester United maçı için. Yani o 1.5 üstü için belki risk almayı sevenler deneyebilir ama genel olarak iki tane formda takım.
Aykut?
Ben Liverpool karşısındaki Leicester'ı da çok beğendim. Atamadığı pozisyonlar dahil olmak üzere. Neredeyse orta sahasız bir maç oynandı. Liverpool gol atayım derken kalesinde golü görüyordu. Aynı şekilde tersi, dolayısıyla Manchester United da çok formda. Her şeye rağmen Burnley'e dahi son dakikalarda 2-0 baskıyı kurdu, attı iki golü. Bu durumda ben çok net 2.5 üst garanti olduğu için çok seviyorum.
Üst diyorum. İlk yarı 1.5 üst 2.20 Aykut. Üst de 1.60.
Ben karşılıklı gol var diyeceğim. Orana paralel gidiyorum. İlk yarı 1.5 gol üstü de olabilir.
1.45.
Çünkü dediği gibi oranın maçın hemen başında gol yeme ihtimali yüksek bir Leicester var. Oyuna girmekte
Büyük oran değil mi? Yani yedikleri gollerin 3'te birini ilk 10 dakikada yemesi.
aynen öyle. Oyuna girmekte çok zorlanıyor Leicester. Yani oyunu oturtup kabul ettirene kadar devre oluyor.
Evet.
Bunu görüyoruz. Öbür taraftan Vardy dedin. Aklıma hemen 2016'daki şampiyonluk geldi. Vardy Manchester United maçında attığı golle 11 gole ulaşmıştı.
Rekoru kırdı. Van Nistelrooy'un rekorunu.
Ard arda 11 maç gol attı.
Evet.
Bir United efsanesi Van Nistelrooy'un gol rekorunu kırdı. Ard arda Premier Lig'de gol atma rekorunu.
Kırdı değil mi?
Aklıma o geldi. Gol var bence bu maçtaki, yani benim alacağım seçenek gol var.
1.45 oranla Leicester Manchester United, Aykut'ta gol var dedi. Daha çok gol üzerine yoğunlaştık. 1.60 üst, 1.45. Karşıtı gol var. İlk yarı 1.5 üst, 2.20'de yüksek oran arayanlar için olabilir diyoruz ve Premier Lig'de haftanın maçına geçiyoruz. Manchester City Arsenal'i ağırlayacak. Maçın ipuçları geliyor. Arsenal ligdeki son 19 deplasmanında sadece Huddersfield'den gol yemedi. Manchester City ligdeki son 9 maçın 4'ünü kaybetti. Daha önceki 72 maçta 4 mağlubiyet almıştı. Arsenal'in Premier Lig'deki son 17 maçından 14'ü karşıtı gollerle bitti. Orhan, Newcastle mağlubiyetinin ardından Manchester City gerçekten bu maçı konuşmak için 1.1 oran Arsenal karşısında City'ye.
Ya tamam da yani büyük maç diyoruz da Trabzon Ankara Gücü'ne çevirmişler yani oran olarak.
Evet.
Hiçbir farkı yok. Hatta daha iyi. Trabzon'un 1.15, burada 1.10 yani.
Burada bir <laughs>
Olacak iş değil. Yani hiçbir şekilde girilmez. Karşıdaki takım Arsenal ya sonuçta ne olursa olsun.
Evet.
Ne kadar problemli bir takım olursa olsun kontraya çok uygun bir takım.
Defansif eksikler de çok var.
Ben mesela gollü bir güzel maç bekliyorum bu karşılaşmadan. Hem burada Arsenal'in savunmasındaki eksikler ve son dönem performansı hem de City'nin savunmasındaki problemler ve Arsenal'in kontraya uygun futbolu. Burada çok net deplasmanda da oynuyor. Arsenal bekleyecektir. Bekleyen takım olacaktır. Ve şunu hatırlatayım. Mesela 3. bölgede top kazanmada sen de biliyorsundur. Arsenal diğer bütün takımlardan daha zorluk çıkardı Manchester City'ye karşı.
Evet.
Yine tabii ki.
Kaybettiği maçta bile en çok top kazanan takımdı.
Dolayısıyla bence Arsenal için çok tuzak kurmak için çok ideal bir karşılaşma. Sürpriz gelirse dahi şaşırmam. Aşırı favori şu anda 1.10 oranıyla beraber City gözüküyor. City'nin Newcastle maçında kaybetmesi de bu maçta hiç kaybetmeyeceği anlamına geliyor bazıları için. Ben burada bir, ilk yarı 1.5 üst. İki, toplamda üst çok fazla oranı yoktur.
1.60 oranı var.
Hiçbir şey, bunun dışında bir şey oynamam ama oynarsam da Arsenal oynarım.
Aykut? 3.5 üstün oranı bile 1.55 maçta.
Yani
<laughs>
resmen oynamayın diyorlar bu maça yani. Bize söyledikleri bu.
1.1.
Benim anladığım bu. Orhan'a %100 katılıyorum. Ben iki tarafında gol atacağını düşünüyorum. Şimdi bir tarafta City zaten bir şekilde golü buluyor. Diğer tarafta Lacazette'le Aubameyang var. Bir de şimdi Denis Suarez'i de kadroya kattılar. Orhan güzel bir noktaya değindi. City'nin üzerine baskı yaptığında, yani o Laporte'tur, Kompany'dir, Kompany yok herhalde bu maçta da.
Evet.
Otamendi'dir, kim oynarsa yani stoper mevkiinde, Stones'tur.
Kampanya yok, evet. Sakat.
Bunu Liverpool gösterdi zaten.
Evet, baskı yaptığın zaman hata yapabilen bir takım. Geçen hafta Danilo geriye doğru pası verdi. Fernandinho ceza alanında kaybetti, penaltıyı yaptırdı, maç gitti.
Evet.
Yani orada baskı yaptığın zaman hata yapabilen bir takım. Arsenal kendi evinde ligin ilk haftasında 2-0 kaybettiği maçta tam 7 tane ön alanda baskı yapıp top kazanmış.
Şunu söyleyeyim mi? Bak şunu benim burada yorumlamıştık yine.
Evet.
Chelsea ile City oynuyordu. Benim tezim şudur ki, tez değil aslında bu çok net bir veri. Topa sahip olan takımlara karşı, bunu Türkiye Süper Ligi takımlar için de söylüyorum. Topa sahip olan her takıma karşı ön alan pres işe yarar. Bunun sebebi şudur. Topa sahip olan takım baskı yediğinde uzun vurmaz.
Baskı yaptığın zaman ondan top kapma ihtimalin atıyorum Antalyaspor'dan daha zordur. Çünkü Antalyaspor'a baskı yapsan hemen uzun vuracak, hiç şansın yok.
Evet.
Ama eğer top oynamak isteyen Chelsea gibi, City gibi takımlara karşı ön alan baskısının sonuç vermemesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Bunu Napoli göstermişti geçtiğimiz senelerde de Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii.
Daha sonra Liverpool gösterdi. Daha sonra bütün takımlar gösterdi. City ile Chelsea iki topa sahip olma takımı karşı karşıya geldi. İkisi de birbirine pres yaptı. Ön alan hatırlıyorsan o maçı, yani hanginiz anlattı bilmiyorum ama dolayısıyla Arsenal'in burada şansı yüksek. Bence sürpriz şansı bile mevcut. Açıkça söylüyorum yani.
Ne diyorsun Aykut? Sen demin ön alandan bahsediyordun.
Yani orana katılıyorum. Arsenal ön alanda baskı yapıp gol bulabilir. Ama defansı o kadar eksik ki yani arkayı tutabilir mi ondan emin değilim. Mesut oynayacak mı? O bir başka soru işareti.
Çok erken kopabilir mesela maç.
Evet.
City hemen iki golü bulup
Ya şimdi Liverpool maçında da Arsenal golü buldu.
Evet.
4 tane yedi ilk yarı bitmeden. Böyle bir takım Arsenal. Yani ve şu anda ideal savunma hattı yok. Dolayısıyla City galibiyetine zaten bir şey vermiyor.
Evet. İlk yarı 1.5 üst mantıklı 1.60 oranı var.
Ne bileyim ilk yarı 1.5 gol üstü olabilir. Ben gol var diyorum. Yani illa yorum yapalım diye büyük maç diye yorum yapıyoruz buna.
daha daha keyifli maçlar var.
Evet. Keyifli maçlar var. Daha güzel maçlar var. Bakalım siz bu büyük karşılaşmaya dair neler söylemişsiniz? Twitter adresimizde Manchester City çok rahat alır demişsiniz. Manchester City'ye 1.10 oran açıldı iddaada. Sizce bu kadar net bir banko mu diye sormuştuk. %55 Manchester City çok rahat alır. %23 yok artık Arsenal 0-2 çifte şans diyen bir kesim var. En iyisi ilk yarı 1.5 alt diye bir seçenek sormuştum. Acaba alt düşünüyorlar mı diye. Bayağı düşünen çıktı ilk yarı 1.5 alt. 1.60 gerçekten ilk yarı 1.5 üst oranı bizim buradan çıktı.
Ya çünkü insanlar orana bakıyorlar. Yani orana göre oynuyorlar.
Tabii tabii. Ben tabii Manchester City Arsenal'i tamamlayacağım. Şundan tamamlıyorum. Karşıtı gol var açmamışlar bile Aykut. O yüzden sana fazla söz vermeden Brighton Watford'a geçiyorum ipuçları.
Nasıl açmamışlar ya? Şaka yapıyorsun bence.
Evet. Brighton Premier Lig'deki son 9 maçında sadece bir kez kazandı. Everton maçı o da 1-0'lık galibiyet. Watford Premier Lig'deki son 24 deplasmanda sadece 4 kez kazandı. Glenn Murray Premier Lig'deki son 2 sezonunda da 10 gol barajını aştı. Brighton Watford maçı hafta içinde Fulham karşısında ilk 45'te hemen şipşak 2-0 öne geçti. Ardından öyle bir ikinci yarı izledik ki yani hem defans hataları da öyle ama Fulham'ın da defans hataları ortadaydı.
Şimdi
4 tane yediler ama ben bu deplasmanı beceremiyorumun tescili yine olduğu gibi 2 sezondur Brighton'da. Bazı maçlar bir saman alevi gibi parlıyorlar ama gerçekten hafta içinde de yine Fulham'dan bile 4 yemeyi başardılar.
ama şöyle bir şey var ya. Bizim büyük oranda burada Aykut'la yaptığımız programda bankomuzdu. 2.10 olmasına rağmen oranı Fulham maçı bizim
Evet.
Ben hatta 3-2 demiştim hatırlıyorsan.
bankomuzdu. Hatta 3-2 dedi.
Evet.
Gollü yani Aykut da üstte ve gollere
Sonunda 4-2 oldu.
Southampton maçına benzer demiştin şeyde Ranieri'nin geldiği ilk maç gibi olur gibi.
Gollere vurgu yaptı. Ben o maçı 90 dakika izlediğim için söylüyorum. Brighton gerçekten hem baskılı başladı hem de o maçı çeviremeyebilirdi. 3'ü 4'ü de bulabilirdi. O kadar iyi oynadı.
Glenn Murray 6 pastan atsa 3-0 olurdu maç.
Mesela ama Fulham o kadar iyi ve bekliyorduk çünkü Fulham Tottenham dahi çok zor yendi. Hak etmedi o maçı. 2-1 yendi Tottenham maçı. Yani Tottenham'a karşı çok iyi bir 45 dakika oynadı. Fulham çok formda. O yüzden biz burada Fulham'ı baz alarak konuştuk. Ama gördük ki uzun zamandır kazanamayan ve 3 puana hasret Brighton'da çok ciddi bir savaş içerisinde.
Evet.
Deplasmanlarda iyi olmamasına rağmen bence iyi bir performans ortaya koydu. Her ne kadar 2-0'dan maç vermiş olsa da. Bugün kendi sahasında Watford'a karşı benim yüksek oranlı yine net
Beklentilerimden biri diyorsun. 2.30 oranı var Brighton'ın.
beklentilerimden birisi. Yani Brighton benim bu maçta çok net favorim. Birincisi iç saha takımı. İkincisi Watford deplasman takımı değil. Yani Southampton olsa korkabilirim mesela. Pardon Crystal Palace olsa, Southampton olsa. Ama mesela Watford'la oynuyor. Watford'u da 1-0 öne geçmesine rağmen beğenmedim hiç.
2-1 Tottenham maçında.
Hak ederek yani öyle bir baskı kurdu ki Tottenham 2-1 hak etti. Biz sürpriz beklerken. Dolayısıyla ben bu maçta iç sahada artık Brighton'ın kazanma zamanı olduğunu görüyorum. İyi de bir rakip var. Oran da yüksek.
2.30.
Yani City, Arsenal gibi bir onlara dolaşmak yerine bu riski almak.
Brighton'ın 1-0 çifte şansı bile o maçta bir oynamaktan iyi olur herhalde Aykut.
Tabii.
Ne dersin?
Ben 2.5 gol üstü diyorum bu maça. Güzel, çok keyifli bir maç bekliyorum.
Watford'un çok gösterdiği bir örnek var değil mi bu şekilde aslında?
Yani çok güzel bir maç olmasını bekliyorum. Orhan'a katılıyorum. Maçı hangi taraf kazanır diye sorarsam Brighton tarafındayım. Duran topları çok büyük bir tehlike, çok büyük bir silah. Gross geri döndü.
Ya 3'te 1'i %33.
Yanlış bilmiyorsam 3'te 1'i attıkları gollerin duran toptan, kornerden.
Evet.
%33.
Duran top da değil, kornerden sadece.
Korner.
Yani
Kornerden yani bu çok
Aynen.
korneri bu kadar büyük bir
büyük bir oran.
Duran top değil doğru.
silah olan bir takım.
Duran top desek o bile büyük bir oran olacak tek başına.
Tabii.
Duran top penaltıda giriyor işin içerisinde, frikikte giriyor ama kornerden ve şöyle söyleyeyim, tekrardan hemen söyleyeyim ya, Duffy çok aslında önemli bir oyuncu değil yani hücum açısından ama her korneri kafasına değdirdikleri için rakip sahada en fazla topla buluşan savunma oyuncusu oldu Duffy ya.
Korner golü. Evet.
İnanın inanılmaz iyi ve Duffy'den seken top mesela Dunk golü attı bir kere. Dedim ki Duffy'den sekmiştir.
<laughs> Bir Brighton ritüeli oldu o zaten artık.
Yani golü görmeden daha iyi. Ve duran top kullanan oyuncu sayısı da fazla. Ben duran toptan atar, başka yerden atar ama 1-0, 2-0 bekliyorum. Üste çok güvenmiyorum. Brighton iç saha çünkü bu. Yani kapattı mı kapatabiliyor ama atabilir de.
Bence Watford gol atar ya. Ben gol atar diye düşünüyorum.
Evet, üstün oranı 1.85, Brighton'ın oranı 2.30'a gerilemiş durumda.
Açmışlar mı bu maça üst?
Evet, açmışlar sevgili Aykut.
Gol var falan var mı yani?
<laughs> Orhan, madem bu kadar Brighton dedin, Orhan Uluca'nın ilk kuponu gelsin efendim şimdi ekranlara, kendisi de sunsun.
Yüksek oranlı kupon mu bu? Ya da kısmen yüksek oranlı diyelim.
Yok, bu Brighton'ın yer aldığı kupon.
Ha tamam.
Gayet ideal bir kupon olmuş.
Oranın düşük kuponu yok ki zaten.
Evet, bak 5.31 ya.
Leicester Manchester United bu maç mesela benim güvendiğim maçlardan birisi üst açısından. İki tane çünkü formda takım. Ancak beceriksizlik burada bizi yatırabilir. Başka türlü çok zor. Alanyaspor Galatasaray karşılaşmasında da Alanyaspor'un en az Galatasaray kadar gole yakın olduğunu düşündüğüm için çok pozisyonda olacağını düşünüyorum açıkçası. Çok iyi şu anda formda. Brighton'da az önce açıkladık. Bence güvendiğim 3 maç. Bu sefer herhangi birini diğerinden ayırmayacağım.
Evet, 5.31 Brighton Leicester 2 Premier Lig maçı, bir tane de Süper Lig maçı. Orhan Uluca'nın ilk kuponu geldi. İlerleyen dakikalarda Bundesliga konuştuğumuzda ikincisi de gelecek. Evet, biraz da sosyal medyada sizden gelen soruları cevaplandıracağız şimdi değerli izleyenler. Ali Orhan isimli izleyicimiz Trabzon Ankaragücü kazanır, Dortmund 2, Alanya Galatasaray Galatasaray, Barcelona kazanır, Alkmaar demiş. Evet, bizce de az önce konuştuk bunları. Bizce de makul bir kuponunuz var. Yine devam ediyorum. Alanya Galatasaray karşıtı gol var olur mu demiş Ömer Çin'e. Evet, bizce de olur. Kasımpaşa Sivas da aynı şekilde düşünüyor. Malatya yener diyor. Biz de aynı fikirdeyiz sizle Ömer Çin'e. Anıl demiş ki Galatasaray 2, Barcelona handikap 1, Burnley var, Monaco var. Monaco konuşmuyoruz biz bu programda sevgili <laughs> Anıl, sana öyle söyleyelim. Malatya Anıl nickname'li izleyicimiz.
Almadıkları adam kalmadı ama bu hafta konuş istiyorsan.
Evet, ben şimdi kupona gelince zaten söyleyeceğim. Yusuf Küçükkaya demiş ki hafta içi Premier Lig'de Aykut Orhan Şovu izledik. Bu kadar mütevazı olmayın, dile getirin lütfen. Her ne kadar United bizi yatırsa da söylüyorum bunları demiş.
Ya artı 3 bizi biraz
<laughs> Evet.
Ben 90 artı 3'te
yatırdı.
3.5 alt deyip 90 artıda Burnley'nin 2 gol atacağını tahmin etmediniz.
ya 90 artı 3'te Cardiff golüyle ben yıkıldım. Benim kuponum oradan yattı biliyorsun.
Evet.
Bir daha atamayacak. Mendes Deng bir daha hayatı boyunca atamayacağı bir golü attı.
Ama işte tutturan arkadaşlar da var. Mesaj atmış, kuponlarını göndermişler sağ olsun. Hepsine bakıyorum, keyif alıyorum tabii bunları görmekten.
Evet.
Burada bir beceri de size düşüyor. Bizim buradaki 25 maçın 25'te 25 yapmamız mümkün değil.
Evet.
Öyle yapsak zaten programı yapmayız biz.
Programı yapmayız değil mi?
Buralarda olmayız. Hawaii'de falan oluruz. O yüzden bir beceri de size düşüyor. İzleyen
Yok oluruz
Evet.
insanlar
ya. Orhan çaktırmayız. Geliriz böyle. <laughs>
<laughs>
doğru seçim yapmak o da bir şey. Yani yorumlarla beraber insanların da bizle beraber ortaklaşa yorum yaptığını düşünüyorum. Keyifli, onlar da bizle yapıyor. Belki ikimizin de düşündüğünün dışında bir şey söyleyebiliyor.
Evet.
O da keyiflidir muhtemelen.
Alanya maçına karşı gol var yüksek ihtimal demiş Çağlar Şengül.
Katılıyorum o arkadaşa.
Evet, Uçan Hakkı bu serginin kaçıncı maçı? 5 maçı oldu mu? Artık kazanır mı?
Oldu oldu geçti.
Evet, daha çok hep Alanya maçına ilişkin karşıtı gol var seçenekleri ağır basmış izleyicilerimizde.
Şimdi büyük bir takım oranı çok yüksek olunca ve geçen hafta da buna benzer bir maçı kazanınca ki her ne kadar bayağı zorlandı mesela Galatasaray ama kazandı bir şekilde. O yüzden bu maça yığılma olmasını anlayabiliyorum ben.
Evet.
Yani biz City Arsenal maçında karşılıklı gol yok veya karşılıklı gol var. Bunun açılmamasını ne kadar anlayamıyorsak buranın yığılma olmasını anlayabiliyorum.
Evet. Anlayabiliyoruz.
Ya o da bence çok büyük bir yanlış yani.
Trabzon
Bilmiyorum.
Trabzon Ankaragücü maçında da Okay Çelik ilk yarı 1.5 üst demiş. Cem Morgül handikaplı 1 olur bizce demiş. Uğur Bayram Banko üst ve Trabzon. Trabzon maçı artı 7 gol olur mu demiş enteresan bir şekilde. Belki çift taraflı destekle Ankaragücü desteğiyle olabilir belki.
İlk yarıda çok gol olursa olur.
Şimdi Ankara Gücü çok muamma geliyor bize. Yaptığı transferlerden dolayı çok öngörmek, şu an için Ankara Gücü'nün ile ilgili doğru bir tahmin yapmak ancak çok farazi şeyler söylemek gerekiyor. Burada daha çok Trabzonspor kimliğini koruyan ve bizim baz alacağımız bir takım.
Evet.
Dolayısıyla Ankara Gücü sadece şunu unutmamak gerekir. Taraftar baskısı çok iyiydi. Yani Alanyaspor'a karşı öylesine bir taraftar baskısı vardı ki ben Ankara Gücü taraftarlarını tebrik ediyorum buradan gerçekten. Yani muhteşemdiler. Bir takımı itekleyebileceği en üst düzeyde yaptılar ve üstelik takımlar çok kötü durumda olmasına rağmen uzun zamandır kazanamıyorlar vesaire gibi. Haliyle burada taraftar olmayacak.
Evet, o dezavantaj olacak Ankaragücü için. Fatih Çakan da son olarak onu okuyayım. 1-2 Beşiktaş alır. Geçen hafta puan kaybeden Beşiktaş ilk yarı beraber biter ama maçı 2-1 alır demiş. Evet, Premier Lig'de devam ediyoruz değerli izleyenler. Burnley Southampton maçının ipuçları geliyor. Hızlı hızlı Premier Lig'in sonuna doğru gelmek üzereyiz. Burnley evinde son 3 resmi maçı kazandı. Southampton ise son 6 resmi maçı kaybetmedi. Southampton'ın son 10 resmi maçından 9'u karşılıklı gollerle bitti. Ligde Manchester United'dan sonra devam eden namağlup serisi Burnley'e ait 5 maç. Gerçekten enteresan. Aykut ne diyorsun Burnley Southampton? Direkt.
Ben direkt 0 diyorum abi.
Yalnız böyle yaparsan ben direkt sarı kart gösteririm. Hakemlik zamanımızda bu işarete biz direkt sarı kart gösteriyoruz biliyorsun.
Ama onda elin daha farklı bir konumda olması lazım.
<laughs> Evet.
Neyse ben 0 diyorum direkt. 1-1'lik bir sonuç bekliyorum.
1-1 Burnley Southampton diyorsun. Beraberlik maçı diyorsun. Orhan, Burnley kazanır mı? Manchester United karşısında 2-0 öne geçti. Sonra 2-2 yaptı.
Yok, Southampton kazanır diyorum ben.
Southampton kazanır diyorsun.
Çünkü
Hemen bakayım. Southampton oranını söylüyorum değerli izleyenler.
daha doğrusu Southampton kaybetmez.
2.50. Burnley 2.30.
Beraberlik burada çok ciddi. O riski almak gerekir ama ben Southampton kazanır ya da kaybetmez.
1 olmaz diyorsun kısaca yani sen. Evet.
Bence Burnley kazanamaz bu maçı.
Aykut'tan beraberlik geldi. Ben de bu açıkçası otobüs köşesine uygun bir maç gibi düşünüyorum. Sanki 0-1 gol aralığı bu maç için atan kazanır tarzında bir maç düşünüyorum. Burnley Southampton maçında ve Crystal Palace Fulham maçıyla Premier Lig'deki tahminlerimizi tamamlıyoruz değerli izleyenler. Crystal Palace ligde oynadığı son 11 iç saha maçında bir galibiyet alabildi. Ranieri Premier Lig'de çıktığı son 20 deplasmanda galip gelemedi ve Crystal Palace evindeki son 12 resmi maçın hiçbirinde ilk yarı yenik kapamadı.
Bu maç Brighton maçı gibi benim sevdiğim bir eşleşme oldu. Pek çok açıdan. Birincisi Palace bir iç saha takımı değil.
Fulham çok formda ve gerçekten Babel iyi oynuyor. Atıyorum Mitrovic iyi oynuyor, renk getirdi.
Babel'i renk getirdi takıma, etkili getirdi.
Kearney sonradan giren, Schürrle var. Full seri topluyor geriden. Çok formda bir Fulham geliyor. Palace'ta tabii ki her şeye bağımlısı oldukları Zaha yok. Zaha'sız iç sahada problem yaşayan Palace'ı formda Fulham deplasmanda yakalıyor. Hiç beraberliği daha içine katmadan Fulham kazanır diyorum bu maçı.
Fulham kazanır diyorsun. Aykut gerçekten 2.70 oranı var. Fulham'ın, pardon 3.20 oranı var.
Ben 2-3 gol diyorum bu maça. Şu yüzden 2-3 gol diyorum. Orhan'a katılıyorum. Crystal Palace'da Zaha'nın yokluğu büyük bir handikap. Ama bu aynı Zaha hafta içinde atıldığı maçta attığı gol öncesinde 15 maçtır gol atmayan bir Zaha'ydı, biliyor musunuz?
Evet.
İyi de kaç
Geçen
Yani bu kadar
tane penaltı yaptırdı o süreçte?
sezonun uzağında bayağı.
en az 3-4 tane yaptırmıştır. Arkadaşlarını hazırlamıştır. Bence Crystal Palace'daki kilit adam Townsend.
Townsend.
Evet.
Yani Zaha'dan da önemli olan adam Townsend. Ha diyeceksin ki bunu kime hazırlayacak, kime yapacak? Batshuayi oynuyor mu diye soracağım sana ondan sonra.
Evet.
Yani gidip transferin son gününde bence harika bir işe imza attılar.
Kesinlikle katılıyorum.
Batshuayi maçta oynuyor mu oynamıyor mu? Bence bu belirleyici olacak. Ben 2-3 gol diyeceğim. Yani Fulham tarafına ben Türkiye'de özellikle büyük yüklenme olduğunu görüyorum. Geçen haftaki geri dönüşten sonra.
Hı hı.
Ama ben bugün İngiltere'ye baktım. İngiltere'deki oynanma oranlarına baktım. Crystal Palace galibiyetine Orhan 9 milyon euronun üzerinde bir para yatırılmış durumda şu anda. İngiltere'deki en fazla oynanan 5 maçtan biri,
Belki o Batshuayi'nin gelişiyle artmıştır kesinlikle.
Batshuayi etkili olmuş olabilir tabii.
Çünkü
İngiltere'de en fazla oynanan 5 maçın arasında Crystal Palace galibiyeti var. Çok işkillendim. Yani bu tabii ki Crystal Palace kazanacak anlamına gelmiyor. Ya da oradaki oyuncuların hepsi onlar isteyince, yani iç sahada ligin en kötü takımlarından biri.
Ama Zaha'sızlık ve Crystal Palace'ın dezavantajı anlamında biraz daha geriye düşürüyor.
Huddersfield Town'dan sonra en kötü takımı ligin iç sahada.
Evet.
ben şuna benzetiyorum.
Dolayısıyla ben 2-3 gol diyeceğim bu maça.
Ben sadece ama burada Palace tabii ki Batshuayi geliyor. Townsend zaten çok seviyoruz ama Ankaragücü Alanyaspor maçında da söylemiştim. Ben Ankaragücü'nden bağımsız Alanyaspor'un kazanacağını söyledim.
Hı hı, evet.
Burada da tabii ki rakip önemli. Yani City ile oynar, Liverpool oynar ama Palace zaten bir iç saha takımı değil. Bunun da sebepleri şu. Townsend ve Zaha oynadığı için merkezi diğer bütün alan lazım bir.
Alan lazım.
Merkezi de diğer bütün takımlardan daha sıkı. Üzerinde gelen takıma çok kolay kontra yapabiliyor ve işte bireysel yetenekli olan oyuncu. Batshuayi geldikten sonra sistem de değişecektir.
Tabii.
Ama belki iç sahada yapacak, deplasmanda kazanamayacak. Ama şu kesin ki ben Fulham'ın daha doğrusu 1-2 maç kazanacağını düşünüyorum en azından.
Şu an bu
Palace'ta uygun bir rakip. Burnley olsaydı yine Palace kazanır derdim. Yani ancak tabii ki rakip de uygun.
rakip uygun diyorsun özellikle.
Batshuayi belki fark yaratır. Ona da katılmak mümkün değil. Çok iyi bir golcü. Bitirici eksik olan bir noktayı tamamladı. Ama ben her Palace'ın durumundan bağımsız Fulham'ın Kazanma oranının yüksek olduğunu düşünüyorum. Tek güvendiğim şey Fulham'ın savunması. Hala kötü.
<laughs> Evet.
Hala kötü.
Hafta içinde bayağı bir terletti bizi <laughs> ekip olarak. <laughs> Evet, bakalım Crystal Palace Fulham maçı, özellikle Fulham maçı kadroları gördükten sonra belki oynamanın daha sağlıklı olacağı bir maç olabilir diyelim. Premier Lig kuponumuzu sizlerle paylaşalım. Aykut, Orhan'ın maç belli. Orhan seçtiği Premier Lig maç belli.
Oranın maçı belli.
Ben de Fulham yenilmez seçeneğini 1.55'te seçiyorum.
Güzel oran. Fulham yenilmez.
Fulham yenilmez 1.55. 140 Leicester Manchester United karşılıklı gol var. O da Aykut'un seçimi.
O da benim maçım.
Toplam oranımız 5.17 Premier Lig kuponumuzda.
Ben şöyle diyeyim. Benim maç gelir, sizin maçları beklerim diye düşünüyorum.
Evet.
Siz de zaten katılıyorsunuz aynı zamanda benim maça.
Ama senin maç bizden sonra galiba zaten. Evet. Senin bu kuponun senin maçını beklememe durumu olabilir. Yani bizim maçlardan biri yatarsa ya.
Ki arkadaşlar bir daha gösterelim.
<laughs>
Şuraya bakalım. Yine bu üçlüde en yüksek riski kim almış?
Şimdi haftaya Watford yenecek. Ben bütün Brighton maçlarını getireceğim ekrana Aykut. Kimin yüzünden kupon batmış diye.
Murat'cığım, ama şöyle söyleyeyim. Her seferinde en yüksek niye ben alıyorum acaba? 1.80, 2.30.
Sen bir markasın Orhan çünkü. O yüzden.
Evet. Bunu mu söylememizi istiyorsun? <laughs>